Arkadaşlar merhaba. on dört Şubat iki bin yirmi üçte Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin yayınladığı ilana göre yüz seksen altı sözleşmeli personel alımı yapılacak. yirmi sekiz Şubat son müracaat tarihi. Müracaatlar, e, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne şahsen, tüm evraklarla birlikte şahsen müracaat etmeniz gerekiyor. Hangi alanlarda alım var? Öncelikle K P S S iki bin yirmi iki yılı, e, puanı esas alınmak suretiyle müracaat edebileceksiniz. Büro personel alımları var arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi bayan ve erkek alımları var. Tekniker, teknisyen, hemşire, sağlık teknikeri, e, destek personeli, garson, temizlik, şoför olarak, e, birçok alanda alımlar var. Ben linki yorumlara atacağım. E, düşünen arkadaşlarım tüm detayları inceleyerek şartları da tutuyorsa müracaatlarını yapabilirler. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum.